Merhaba, ben Fadime. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu kapşonlu, reglan kollu, kanguru cepli, baya baya da bir özellikler yapmışım. <laughs> Haberim yok. Bu güzel bluzdan, erkek bluzundan bahsedeceğiz. Erkek bluzu diyorum çünkü ben bunu oğluma örmüştüm yaklaşık beş yıl önce. Hatırlayanlar ve videolarımı seyredenler vardır ki ben bu ipleri koskocaman bir çuval halinde anlatmıştım. <laughs> Üşüdüğüm bir dönem kendimi ısıtamayıp kendimi örgüye vermiştim ve bütün eve o çuvaldan örgüler örmüştüm. Renklerini de hiç unutmuyorum. Bir denizci mavisi, krem rengi, ekru, gri, bol bol bir gri ve siyahtı. Henüz siyahlara geçmedik ama diğerlerinden bahsettiğim videolar bölümüne bakabilirsiniz. Şimdi efendim bu bluz bana niye geri döndü? Çünkü çocuklar biliyorsunuz, gençler diyeyim daha doğrusu, bunu üniversiteye giderken çocuğuma örmüştüm. Okuduğu meslek dolayısıyla aşırı bir bilgisayarda oturma dönemi yaşadı ve biliyorsunuz insanlar da oturunca üşüyor ve evden çıkmayınca da iyice bir bunalım halinde depresyona giriyor. O yüzden sürekli bilgisayara baktığı için kat kat giyiniyordu. Dedim ben sana bir tane bluz öreyim. Yok örme dedi. Gençler örgü de sevmiyorlar biliyorsunuz. Hazır olsun, marka olsun, arkadaşımda da olursa daha iyi olur gibi mantıkları var maalesef. Belki bizlerde de vardır da farkında değilizdir. Başkaları söyleyince belki fark ederiz. Neyse efendim, ben bu bluzu ördüm. Zorla hediye ettim. Israr kıyamet. Ama sonra çok sevdi. beş yıl giydi. Hatta bazen abartıp yatarken de giymiş. O yüzden birazcık böyle kabarmalar var. Şöyle yandan bakınca daha güzel görürsünüz. Ama ben onları hallederim. Hiç problem değil. Henüz yıkamadım. Yumuşatıcıya falan koyup şöyle bir o fazladan olan şunlardan bahsediyorum. Güzelce bir elimle şöyle minik minik çekerek onları toparlayabilirim. Çünkü ipi gerçekten güzeldi. Angora bir ipti. Ben bunu tabii ki kat kat yaptım. Hemen bahsedeceğim size. Şöyle bir açılmış halini de büyük bir masaya geçtim size anlatabilmek için ama yine buraya da sığmıyor. Benim telefon tutucumda şu an e, yükseltebildiğim en yüksek yerde, umarım kameraya sığıyordur. Şimdi gösteriyorum efendim. Bir ters bir düz lastikle başladım. Ön ve arka ayrı, kollar ayrı ördüm. O zamanlar ben e, YouTube'da değildim. Evde kendi kendime olan iplerimle, olan şişlerimle ne varsa örüyordum.
Kolları da ayrı ördüm. Dört parça ördükten sonra kolları reglan şeklinde yapıp daha sonra kapüşon kısmını yaptım. Ama kapüşon kısmında çok sevdiğim benim bir tane sivitim var hazır. Onun yaka kısmını uyguladım. O da şöyle. Buradaki yaka sağ taraf buradan başlarken sol tarafta içte şuradan başlıyor. Ve bu iki bölüm üst üste geldiğinde hem başınızı taktığınızda çok güzel boğazı koruyor, hem de kapüşonu açtığınızda da şöyle güzel bir estetik görüntüsü var. Benim hoşuma gittiği için böyle yaptım. Beğenmeyenler bunu tam ortadan başlayıp dolandıktan sonra yine ortada bitirebilir. Herkesin kendi zevki. Şimdi efendim bu cep kısmını da bugün örsem böyle örer miydim bilmiyorum. Ama boş vakit bulursam en kısa zamanda diyeceğim ama tabii aylar bazen e, baya baya bir aylar alıyor. Şuradaki şu kanguru cebi değiştirebilirim. Çünkü o gün gözüme çok mükemmel gözükmüştü. Ama şu an gözüme biraz küçük gözüküyor. Eğer ipim de yeterse bir deneme yapmak istiyorum. Ama şu an değil çünkü elim çok dolu. Ve deneme yaptığımda da size buradan bahsederim. En azından hem kanguru cep yapmayı yeniden bir gösteririm. Çünkü birkaç yerde gösterdim. Hem de isteyen böyle yapar, isteyen bunun büyüğünü yapar. O da olur. Şimdi efendim bu bir seksen beş boyunda bir genç çocuğa yapıldı. Ama bol. Şu an bana verdi. İstiyorsan bunu al sök dedi. Çünkü biliyor evde <laughs> ne bulsam kesiyorum ya da örgüleri söküyorum. Onun için kumaşları veriyor al kes diye, örgüleri veriyor al sök diye çocuklar bana. O yüzden <laughs> adım çıkmış dokuza inmez sekize ama ben memnunum bu halimden. Eminim içinizde benim gibi olanlar vardır. Onun için bana bunu geri verdi al sök diye. Baktım hiçbirinde yırtık yok, leke yok, hiçbir şey yok. Dediğim gibi görüntü bu yani. Giyilmeyecek bir hali yok. Dedim ben bunu giyerim. Ve üstüme bir giydim baktım. Çok da hoşuma gitti. Sadece kolları biraz uzun ama ben kolları uzun bluz giymeyi de sevdiğim için dediğim gibi sadece şurada bir gözüme değişik gelen bir yer var. O da neden? Artık birazcık daha örgü konusunda bunca yılın sonunda uzmanlaştığım için şurayı birazcık daha büyük yapabilirdim diye düşünüyorum. Ben şimdi size şuradaki sayıları vereceğim ama siz bunu ya şöyle uzatıp daha sonra şuradan biraz daha yukarı çıkarak yapabilirsiniz. Ya da daha geniş yapıp azıcık çıkıp daha böyle şuradaki bölümü de daha geniş yapabilirsiniz. Buradaki bölüm herkesin kendi zevkine göre. Benim buradaki amacım neydi? Telefonumuz sığsın. Hadi bir tane de mendil olsa iyi olur. Çünkü bilgisayarın başında otur otur otur. Amacımız üşümemekti. Onun için şimdi anlatacaklarım bu kadar. Arka düz, ön düz, her yer düz. Sadece kapüşonda Gördüğünüz gibi bir ters bir düz yaptım ve geliyorum detayları anlatmaya. Başlangıcı beraber yapalım. İlk sırada şiş örgüsünde ilmek nasıl atılır diye çok soru geliyor. Bilenler tabii ki vardır ama bilmeyenler için de bir küçücük yapmak istiyorum. Buluşalım. Şiş ile ilmek atmak için bildiğimiz sıradan bir şişe ihtiyacımız var. Misinalı şişle de yapabilirsiniz. Şimdi bazı insanlar iki şişe atıyor. Eğer yeni başlıyorsanız iki şişle öğrenmenizi tavsiye ederim. Çünkü ilk başlarda insan çok sıkışık örüyor ve ikinci sırayı örerken örgüden vazgeçiyor. O yüzden hemen iki şişle başlıyorsunuz. İpimizi tam bu dört parmağımızın ortasından geçirdik. İşaret parmağımıza sarıyoruz ve şuradan şöyle tekrar baş parmağımıza sardıktan sonra şöyle saat yönünün şeklinde sardıktan sonra şu iki parmağımızın ortasında tutuyoruz. Küçük parmağımıza değil, onun yanındaki ve onun yanındakinin ortasında ipimizi sabitliyoruz. Şöyle bir görüntümüz var. Ve şişimizi alttan geçirdik. Aradan ilmeğimizi aldık, ördük. Tekrar geçirdik, ördük, geçirdik, ördük, geçirdik, ördük. Daha sonra çıkarıyoruz ve başlıyoruz örmeye. Ben genelde nasıl yapıyorum diyorsanız, genelde ben şuradan birazcık ipimi açayım çünkü orada bir düğüm oluştu. Genelde ben tek bir şişle yapmayı tercih ediyorum. Birazcık bol tutarak ördüm, ördüm, ördüm. Veya ipim sınırlıysa o zaman ne yapıyorum? Aynen deminki gibi başlar gibi başlıyorum. Birinci ipimi tuttum. Burada şişimin üstündeki ipi parmağımla tutuyorum. İkinci ilmeğimi şuradan aldım. Ve gördüğünüz gibi iki tane ilmek oluştu. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Şöyle bir çekiyorum. Burada sağlam bir ilmeğim oluştu. Ve başlıyorum bunun içerisinden, ister tığınızla ister şişinizle. Yeni başlayanlar için tığ daha kolay oluyor. Ve burada hep ilmeğinizi çıkarıyorsunuz. Şişimize aktarıyoruz. Tekrar çıkarıyorum, tekrar aktarıyorum. Sanki tığ örgüsü örer gibi parmağımdaki ipi alıyorum. Bir ilmek oldu. Bunu aktarıyorum. Alıyorum, aktarıyorum. Alıyorum, aktarıyorum.
Böyle istediğimiz kadar ilmeği diziyoruz. Bunun amacı nedir diye soruyorsanız, hem kolay hem de istediğiniz kadar ilmeği atabiliyorsunuz. Çünkü ipinizin e, şurada ben düğümden dolayı böyle atladım ama şuradan mesela şu kadarcık bir ip bırakıp ipinizi ekonomikte kullanmış olabiliyorsunuz. E, çünkü biliyorsunuz artık her şey aldı başını gitti. E tabi ipler de gitti. Şimdi ipler yerinde duracak diye bir şey yok. İpçiler de kazanmak zorunda. Onları da anlıyoruz. Ama keşke daha uygun fiyatlı olsa her şey. Herkes daha güzel bir geçim yaşasa. Neyse, bu konular bizi aşıyor efendim. Geldik. Diyelim ki buraya ben istediğim kadar sayıyı attım. Eğer lastik yapacaksak buradaki lastiğimi örnek vereyim. Bir ters bir düz. İlk ilmeğimi örmüyorum. İkinci ilmeğimi düz yaptım diyelim. Üçüncü ilmeğimi ters yapıyorum. Tekrar düz yapıyorum. Tekrar ters yapıyorum. Ben buradaki bu bluzu lastik bölümünü dört ile, diğer bölümlerini, lastiklerin dışındaki bölümleri de dört buçuk ile örmüştüm. Onun için şu an size buradaki örgümü de dört ile lastik yaparak gösteriyorum. İpimi de hemen göstereyim. Çünkü aynı ip, dediğim gibi çuvalla alınca böyle oldu. Böyle sökme şeklinde görüyorsunuz. Bayağı bir yıllar önce aldığım için parça parça halinde almıştım ben bunları. Uzun şallar halinde düşünün. Öyle öyle şalları alıp sökmüştüm. O yüzden elimde ipler yeni, kullanılmış ipler değil ama örülmüş, hatalı olduğu için sökülmeye uğraşılmayıp satılmış ipler. Gördüğünüz gibi iki kat bu tarafta, iki kat da bu tarafta, toplamda dört ince kat angoradan oluşan ip. Gördüğünüz gibi şöyle dört kat. Her ipten olur. İstediğiniz her şeyden yapabilirsiniz ama ördüğünüz kişinin sağlık durumunu, alerjisi var mı yok mu? Naylon seviyor mu, sevmiyor mu? Yün onu kaşındırıyor mu, kaşındırmıyor mu? Kokusunu seviyor mu, sevmiyor mu kadar dikkat ederek örerseniz başınız ağrımaz. Çünkü zaten çoluğa çocuğa birazcık zorla kabul ettiriyoruz örgülerimizi. Bir de bunları bahane edip iki günde geri size verip al sen giy demesinler. <laughs> Böyle şeylere de dikkat edelim efendim. Şimdi böyle bir ters bir düz, bir ters bir düz gidiyorum. Burada minik bir parça oluşturacağım size ki reglan kolu da nasıl kestiğimi gösterebileyim. Hem bedende hem de kollarda aynı kesintiyi yaptım. Onların santimini de vereceğim. Şimdi bir ters bir düz ördüm birinci sıramı. Buradan sonda ben güzel bir ilmek yaptığım için hani şunu yapıyorum genelde uzarsa ilmeği. Hemen göstereyim onu da, çok sevildi.
Şu mesela. Ay, ilmeğimi bozmadan hemen geçirdim şişimi. Şu sondaki ilmek genelde uzun oluyor. Onu ben şöyle çevirerek örüyorum ki burada her yerleri de salladım. Ve sondaki ilmeğimiz de upuzun gözükmesin diye. Bunu da ördüm. Şimdi dönüyorum, tersi ters, düzü düz örüyorum. Lastiğimizi oluşturuyoruz. Kaç santim lastiğimiz varmış? Ondan da bahsedeceğim. Tabii burada ben bahsedeceğim ama bunları bir örnek olarak alın ve istediğiniz kadar yapın. Mesela ben kız çocuklar için lastik yapacaksanız veya genç kızlar için lastik yapacaksanız biraz daha büyükçe bir lastik örebilirsiniz. Yüksekliğinden bahsediyorum büyüklük derken. Bu bluzu ben neye göre ördüm diyorsanız, oğlumun bir siviti vardı kapşonlu, ona göre ördüm. Ama e, kapşonun e, önündeki değişikliği kendimin bir kapşonlu sivitim vardı, ona göre yaptım. Ve kanguru cebini de yine onun sevdiği bir bluzu vardı hazır, ona göre yaptım. Yani böyle oradan buradan toplanmış, beğenilmiş şeyleri tek bir bluzun üzerinde değerlendirdim. Sizin de öyle çocuğunuz gelip işte bunun yakası gibi, bunun kolu gibi, bunun cebi gibi, kapüşonu da şöyle olsun diyorsa onun sevdiği şeyleri yaparsanız giyme ihtimali <laughs> çoğalır. Bu da önemli bir şey arkadaşlar. Bu kadar emek verdikten sonra, bu kadar zaman harcayıp göz nuru döktükten sonra da iki gün sonra getirip ben bunu giymiyorum al senin olsun dediklerinde de insan bir üzülüyor. Yani ne kadar sevgi dolu örseniz de karşıdakinin de onu sevgi dolu giymesi için bunlara dikkat ederseniz iyi olur. Şimdi burada ters düzümü gördüğünüz gibi ördüm. Bu böyle kaç santim gidecek? Hemen beraberce bir ölçümüzü söyleyeyim ben size arkadaşlar. Aldım mezromu da geldim. Mezrosuz olmaz. Ve gördüğünüz gibi efendim beş santim lastik yapmışım. Lastikten sonra dört buçuk numaraya geçiyoruz. Şu aralarda arttırmamız yok. Sadece bu dört buçuk numaranın vermiş olduğu genişlik yetiyor. Bu yıllardır kullanılan ve sürekli yıkanıp yıkanıp kuruyup tekrar giyilen bir bluz olduğu için şu an deforme gibi gelebilir size. Ama e, yani şuralarda falan arttırma yok. Bunu söylemeye çalışıyorum. Bence deforme de değil. Bunca yıldan sonra iyi. Şimdi şurada hemen bir çizim yaparak size küçük bir bilgi vermek istiyorum. yetmiş sekiz santim şu bizim ön beden ve arka bedende dört ilmek eksik ördüm. Örnek aldığımız kapşonlu kıyafette de aynıydı. yüz yirmi ilmek atmışım ben dört numara şiş ve bu ip ile yetmiş sekiz santim ön ve beş santim yüksekliğinde lastik ördüm. Bir ters bir düz ve daha sonra da dört buçuk numara şişe geçtim. Şurası dört idi.
Ve sonra kırk beş santim yüksekliğinde dümdüz ördükten sonra kesmelere başlıyorum koltuk altında. Bunun için de ne yapmamız gerekiyor? Hemen ona geçiyorum. Şimdi bir miktar ördüm ben birkaç santim size kolay anlatabilmek için. Şurada reglan kolumuzun kesimini yapabilmek için üç ilmek örüyorum. Baştaki ilmeğimi örmüyorum. Bu hem dikiş için veya tığ ile de birleştirecekseniz kolay oluyor. bir, iki ve üçüncü ilmeğimi ördüm. Ve burada şöyle bir işlem yapıyoruz arkadaşlar. Hemen göstereyim. Şöyle birazcık kabartılı kabartılı gibi duruyor ya. Onu elde edebilmek için şu bir, iki ilmeği atlayıp üçüncü ilmeğe geçiyorum. Bu iki ilmeğimi şöyle sıkıca tutuyorum. Sonra sol elimdeki şişime iki ilmeğimi geçirdim. Ve arkadan üçüncü ilmeğim vardı ya sağ elimdeki şişime geçirdiğim. Onu tekrar sol elimdeki şişime şöyle burgulu bir şekilde aktardım. Ve üçünü birlikte örüyorum. Sağ tarafta yaptığımız işlem bu. Sonra gidiyoruz diğer tarafa doğru, diğer kola doğru. Kısaca hem sağ tarafta hem sol tarafta üç ilmeği alıp iki ilmek eksiltmiş oluyoruz. Toplamda dört ilmek bir sırada eksilmiş oluyor. iki, dört, altı, bir tane daha öreyim. altı ilmeğimiz kaldı şimdi arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Buradaki işlemin tam tersini yapacağız. Şu ilmeğimizi bu sefer şöyle öne alıyorum, örmüyorum. Şu ikisini bu taraftaki şişime geçiriyorum. Sonra bunu aldım bu tarafa kaydırdıktan sonra, şişime geçirdikten sonra bu iki ilmeği tekrar şişe aktardım ve bu sefer tam tersi burada bu işlemi yapıyorum. Yani bu bluzda bunu yapmışım. Anlatmak istediğim bu. Bu üçünü ördükten sonra kalan üç ilmeğimi de, ay şu an burada <laughs> şu delikli hırkayı giydim ya, şişim ona takılıyor. Kusura bakmayın. Daha sonra bu üç ilmeği dümdüz örüyoruz. Sonra tersinden hiçbir eksiltme yapmadan örüyoruz, geliyoruz bu tarafa kadar. Sonra tekrar bu tarafa kadar gidiyoruz. Sonra tekrar bu tarafa gelip giderken, yani fark ettiniz, arkada geldikten sonra önde tekrar kesme yapmıyoruz. Bir kere daha gidip bir kere daha geldikten sonra kesme yapacağız. Yani dördüncü sırada yine kesme yapıyoruz. Bunun nedeni de ikişer ikişer eksiltme yaptığımız için. Ve burada kaç santim geldik derseniz bu kesme işlemini otuz santim kesme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Hemen şurada çizimimi açıyorum. Ön bedenimiz şu. Şurada bir ışığı kapatayım. Bir tanesini de nasıl ayarlayacağım? Şöyle yapayım. Bunu da kapatayım.
Evet, böyle daha net. Burada otuz santim bu taraftan, otuz santim bu taraftan geldiğim şekilde gösterirken şurada ön ortasında otuz santime gelmeden önce boğazıma dayanan yerde bir işlem yapmak zorundayım. Onu da hemen şuraya birazcık daha büyüterek göstereyim. Ayrı çizdim. otuz santim değil de yirmi beşinci santimden itibaren, yani kol kesintisinde yirmi beşinci santimden itibaren ön ortasından tam bir çizgimizi şuraya bir işaret alıyoruz. İpimizle, iğnemizle. Artık hangisi kolayınıza geliyorsa. Sonra sağlı sollu altışar altışar ilmeklerimizi kesiyoruz. Yani toplamda on iki ilmek kesiyoruz. Sonra bu tarafa doğru altı, bu tarafa doğru beş, bu tarafa doğru dört, üç, iki, bir kesiyoruz. Sonra ipimizi tekrar bağlayıp bu tarafı da kesiyoruz ve yakamızı da aynı zamanda kol evini oyarken yaptığımız işlemle aynı anda bitirmeye çalışıyoruz. Ben buraya son bir yazdım ama eğer sizin hala kol keserken ilmeğiniz kalıyorsa orada bir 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 kesebilirsiniz. Şuraya iki yazmam lazım. Ee, veya iki iki kesebilirsiniz. Orada artık sizin um, yakanızda ve kol evinizde o reglanın çıktığı düz noktadaki çizgide nasıl bir oyuntu istiyorsunuz ona siz karar verin. Şimdi önümüzü de bu şekilde bitirdikten sonra hafif bir yakamızda şurada oyuntu var. Bunu bitirdikten sonra buluşacağız. Ee, bu arada arkada da yüz on altı ilmekle başladım. Ve arka yakayı da hemen şöyle göstereyim. Arka yakada da yine bir oyuntumuz var. Arka ortasını bulduktan sonra yine kol evinde otuz santim, e, dümdüz reglan kesimimizi yaparken tam ortadan işaretimizi alıyoruz. yedi sağa yedi sola ilmeğimizi ayırdıktan sonra toplam on dört ilmek, burası on dört ilmek ve daha sonra yedi, altı, beş, dört şeklinde oya oya gidiyoruz. Eğer ilmekleriniz kaldıysa ve kol eviniz hala devam ediyorsa hem kol evindeki kesintileri yapıp hem de burada üç, iki, bir şeklinde burayı da bitiriyorsunuz. Ve daha sonra da kollarda buluşacağız arkadaşlar. Çünkü benim telefonumda hiç yer yok. E, elimden geldiğince sıkıştırılmış videolar yapmaya çalışıyorum ama hiçbir detayı da atlamak istemediğim için burada kesiyorum. İkinci bölümde bluzumuzun devamını anlatacağım. Buluşmak üzere. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kanalıma katılmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.